Değerli arkadaşlar, uzun bir süreden sonra araziye geldim. Baharın uyanışlarıyla karşı karşıyayız. Bu gördüğünüz, kamera odaklıyorum bilmiyorum ama aronya bitkisi uyanmış. Bu ünlü bal çileği, yani honeyberry. Tabi bu, bu değil. Bunlar değil. Şu bitki bal çileği, honeyberry. Baharda ilk uyanan bitkilerden. Bunlar geçtiğimiz yıl köklendirdiğim mürverler ve blueberry mavi yemişler uyanıyor. Baharın ilk ışıklarıyla. Bu gördüğünüz güz kirazı, güz zeytini artık. Ee, bu feijoa kaymak ağacı. Bu da güz zeytinlerinin çeliklendirmelerim. Bu gördüğünüz çerçöp ise doğadan bulduğum kola şişelerini falan değerlendirmek, geri dönüşüm amacıyla kullandığım bir şey. Bu gördüğünüz durum şöyle yapalım. Daha iyi odaklayabilmek için. Okuyabiliyorsunuz. Aronya e, yazıyor. Neden mi? Kola şişelerinden veya Red Bull, Didi, sıcak çay, soğuk çay neyse onlardan yapılmış bir şey. Kendi sevmediğim ama doğada olmazsa olmaz dediğimiz kaldirek, kara kafes otu. Da geçen sene birkaç yerden görüp de denediğim <clears throat> fare köstebek kovma için kullandığım ilginç gelebilecek bir geri dönüşüm enstrümanı. Görüyorsunuz kar arkada ama mürverler, çelikleme mürver üstelik canlanmış. Adım adım bahar geliyor. Böyle bugünü sizinle de paylaşmak istedim. Yabani fındık, yani bizim yöresel tabiriyle ham fındık dediğimiz fındık. Yandı bitti maşallah dediğimiz ama yanmadı. Beklenenin aksine yanmadı diyelim daha doğrusu. Bu da biberiyemiz.
Bu yabani çalı çileği. Bu da geçtiğimiz yıl, bir önceki yıl çalı çileğine maviyemiş aşılamıştım. Onun gelişimi, fidanlıklarım vesaire vesaire. Bu da kekik türünden. Biraz mercan köşke benziyor yapı itibariyle. Zaman gösterecek ne olduğunu. Şimdilik benden bu kadar.